Herkese merhabalar. Bu videomuzda son olarak tanjantla alakalı yarım açı formülünü elde edeceğiz. Şimdi tanjantın toplam formülünün pay kısmında dağılır gibi tan alfa artı tan beta, aşağıda da 1 eksi yukarıda gördüğümüz bu iki ifadeyi çarparak bir çıkarma işlemiyle sonuçlandırdığımızı biliyoruz. Dolayısıyla yine aynı mantıkla şuna da x, buna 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 da x yazabilirim. Bir eşitlik yakaladıktan sonra fonksiyon mantığıyla veya polinom mantığıyla veya özdeşlik mantığıyla fark etmez. İstediğim şeyleri yazabilirdim. Burası ne oldu? Tan 2x oldu. Bu da tan x artı tan x'ten 2 tan x oldu. Bölü 1 eksi tan x ile tan x'i çarptığıma göre tan kare x oldu. Demek ki tan 2x'in eşiti şurada gördüğümüz formülmüş. Peki hocam kot 2x'i sordu. Kot 2x'i bulma. Yine kot 2x 1 bölü tan 2x'tir biliyorsunuz. Birbirinin tersi bunlar. Onun yerine tan 2x'i burada bulup bulduğun tan 2x'i çarpmaya göre tersini alırsan kot 2x'i bulmuş olursun. Yani kot 2x'in ekstra bir formülünü hiçbir konuda vermedik. Burada da vermeyeceğiz. Direkt sorulara geçebiliriz. Basit bir konu zaten. Yani basit derken çabuk alışılabilir. Yani kosinüs gibi bir alışma süresinin de olduğunu pek düşünmüyorum. Daha rahat bir konu bu. Şimdi burada açılarımızın aynı olduğunu görüyoruz. Aslında tanjant pi bölü 8'e ben mesela alfa desem bu formülün, bu ifadenin 2 tan alfa bölü tan kare alfa eksi 1'e dönüştüğünü görürüz. Peki bu ifade eğer ki 2 tan alfa bölü 1 eksi tan kare alfa olsaydı tan 2 alfa olduğunu biliyor muyum? Buradaki birim başta olma durumunu göz ardı etmeyelim. Aslında bu olsa tan 2 alfaydı. Payda da yine eksilisi gelmiş. Yani aslında bu ifade, sorulan ifade eksi tan 2 alfa. Eksilisi. Şurası buranın eksilisi olduğu için. Geri kalanlar aynı. Demek ki tan 2 alfanın eksilisi. Alfa neydi? Pi bölü 8. İki katını alayım pi bölü 8'in. Ne oldu? Bunlar gitti. Pi bölü 4 yani 45. Aslında yerine yazarsak cevabımız eksi tanjant 45 yani eksi 1 olacaktır. Bu formülde aşağıda eksi parantezini alsaydınız şöyle düşünelim. Hiç işlem yapmadan, daha doğrusu bunlar hiç gerek kalmadan şunu yapabilirdik. Derdik ki eğer bu 2 tan pi bölü 8 bölü aşağıda da eksi parantezini alırsak 1 eksi tan kare pi bölü 8 olsaydı eğer, şu an kırmızıya aldığım bölge tan 2 alfa. Önünde eksi kaldı. Yani burası eksi tan şu açının iki katı. Pi bölü 4 olur değil mi? Pi bölü 8'in iki katı pi bölü 4 yani 45 olur. Doğru cevabımız eksi 1 olacaktır. Yani tan 2x'in açılımı 2tx bölü 1 eksi tx'in karesi. Aslında şöyle tx artı tx bölü 1 eksi şu x'in çarpımı, o da tx'in karesi. Yani 2tx bölü 1 eksi tx kare oluyormuş. Burada 2 vardı zaten. 2 yoksa da 2 ile çarpıp böleriz, elde ederiz. Buna dikkat edelim. Formülü elde etmek çok kolay olduğu için ve tek bir tip olduğu için çok zor bir soru değil. Şimdi burada da bunu diğer tarafa atalım. 3 cos x, 2 sin x. Her tarafı şunu, yani bu tarafa bölü atıyorum. Orada tan x oldu. 2'yi de bu tarafa atıyorum. 3 bölü 2 oldu. Tamam. Şimdi gelelim sorumuza. Tan 2x neydi? Tan 2x unuttum diyelim. X artı x diye dağıtır gibi tan x artı tan x bölü 1 eksi yukarıdaki tan x'lerin çarpımı. Yani tan kare x aşağı geliyor. Yani bu aslında çok akılda kalıcı. Eğer tanjantın formülünü biliyorsak ki artık iyi biliyoruz. Böyle bir şeye dönüştü. Benden tan 2x'i istemiş ve ben tan x'i biliyorum değil mi? 3 bölü 2 tan x'ten. O zaman buraya yazalım. 2 çarpı tan x ne? 3 bölü 2 bölü 1 eksi tan x'in karesi yani 9 bölü 4. Şurada bu gitti 3. Payda eşitlersek eksi 5 bölü 4 değil mi? Ters çevir çarparsak ne olur? Eksi hani 4 kere 3 12, aşağıda da 5 kaldı. Doğru cevabımız eksi 12 bölü 5'tir. Hemen alttaki sorumuza geçelim. Kot x bölü 2'yi vermiş. Eğer kot x bölü 2'yi biliyorsam tan x bölü 2, yani aynı açının, bakın aynı açının kotanjantını biliyorsam tanjantı nedir? Onun tam tersidir. Bu 3 ise, yani 3 bölü 1 ise bunun cevabı 1 bölü 3 olmalı. Çünkü kotanjant x bölü 2 ile tanjant x bölü 2 birbirinin tersi, çarpınca 1 çıkmalı. 3 ise bu 1 bölü 3 oldu. Şimdi cos x'i soruyor. Boş verin. Biz tan x'i bulalım. Tan x demek aslında tanjant x bölü 2 artı x bölü 2 artı x bölü 2 değil mi? Karıştırdım. Yani tanjant x bölü 2 artı x bölü 2 değil mi yarım açıdan? Bunları toplarsanız tan x çıkar. Dağıtır gibi tan x bölü 2 artı tan x bölü 2 bölü 1 eksi tan kare x bölü 2. Yukarıdakilerin çarpımı. Yani sonuç olarak yine aynı formül. 2 tane tanjant x bölü 2 bölü 1 eksi tanjant kare x bölü 2 oldu. Aynı mantık. Yani bunu bulduğumuz değeri 2 ile çarpıp aşağıda karesini aldık mı iş biter. Direkt tan x'e geçiş yapmış oluyoruz. 2 tane ondan, yani x'ten 2x'e geçerken ne yapıyorsak x bölü 2'den de x'e geçerken aynı şey yapacağız. Yani açı öyle kesirli oldu diye mantık değişmiyor ki, iki katı sonuçta. Ne oldu burası? 2 bölü 3 oldu. Burası 8 bölü 9 oldu. 2 bölü 3 çarpı 9 bölü 8'den bu bunun 3 katı, aşağıda 4 kaldı. Doğru cevap 3 bölü 4 olacaktır. Peki bu kim? Bu tan x değil mi?
Soru köküne dikkat. Cos x'i soruyor ve dar açı. Dik üçgen çiz diyor yani. Açımız x, onu bulduk. Tanjantı 3 bölü 4. 3, 4, burası 5. Şimdi cos x'i söylerken bölgeye gidiyor aklım, hemen uyarıyor, x dar açı diyor. Demek ki pozitif. O zaman cos x'i yani sorduğu şeyi bulurken komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5 derim cevabı. Dikkat edelim soru köklerine, hemen cevaba geçmeden önce son 1-2 saniye kontrol amaçlı bakmamız gerekebilir. Peki sıradaki sorumuza bakalım. Şöyle ekranı siliyorum. Evet, tanjant 370. İyi de çok büyük bir açı değil mi bu? Ne yapalım? Bir tane 10 derece 360 derece çıkaralım. 370'ten 360 çıksa aslında bana söylenen şey tanjant 10 dereceymiş M olarak verildi, değil mi? Şimdi 370 çok büyük bir açı. Fark ettiyseniz çok büyük olmasa bile 200 bile deseydi ben 180 artı 20 diye onu mümkün olduğu kadar küçültmeye çalışıyordum ki kim kimin iki katı rahat görebileyim. Şimdi bakın burada da öyle. Kotanjant 790 ne alakası var? 360 360 720 çıkarabilirim. Esas ölçü mantığıyla. Bu da kotanjant 70 oldu, değil mi? Burası çıkarınca 70. Kotanjant 70 sevmiyoruz kotanjantı. Ya sevmemek değil de kullanmıyoruz. Tan 20'ye eşit, toplamları 90. Bunu istiyor. Peki tan 20 kime eşit? Eğer illa 10 dereceye bağlayacaksak 2 tane tanjant 10 derece bölü 1 eksi tan kare 10 değil mi? Böyleydi açılımı. 2 tan 10 2m. Yani tan 10 gördüğüm yere m yazıyorum. Ne oldu burası? 2m bölü 1 eksi m kare oldu. Bu m, m kare, 1 eksi m kare, yukarıda da 2m oldu. Doğru cevap 2m bölü 1 eksi m kare. Hemen alttaki soruya geçelim. Ne diyorsun? Yine benzerini çözmüştük. Şuraya mesela ben A desem. Bakın dikkat edin. A'nın 3'e oranı şu açının tanjantı. Aslında tanjant 2 teta A bölü 3 değil mi? Güzel. Bunu o tarafa çarp at. 3 tane tanjant 2 tetaymış A. Güzel. Bunda anlaştık değil mi? Hatta öyle bile kalabilir isterseniz şimdilik. Dursun. Peki bir şey soracağım. Şu üçgende bakalım. A'nın 2'ye oranı, A'nın 2'ye oranı şu açının komşu bölü karşısından kotanjantı değil mi? Güzel. Peki tanjantı ne olur? Ona bağlayalım. Şu açının tanjantı tam tersi A bölü 2'den 2 bölü A'ya geldim. Bakın dikkat edin. Tanjant teta bu. Tanjant 2 teta bu. Tanjant 2 teta'yı açalım. 2 tane tanjant teta bölü 1 eksi tan kare teta değil miydi? Kime eşitmiş? A bölü 3'e. Hocam ne yapacaksınız? Tan teta gördüğüm yere şunu yazacağım işte. Yazalım. 2 tane 2 bölü A bölü 1 eksi bunun karesi yani 4 bölü A kare kime eşit? A bölü 3'e eşit. İşlemleri yapalım şimdi.
2 kere 2 burası 4 bölü a. Burası a kare eksi 4 bölü a kare. Şöyle. O da a bölü 3'e eşit. Birinciyi aynen yazalım. Şurada yapayım mı onu? 4 bölü a çarpı a kare bölü a kare eksi 4. Bunu ters çevirip çarptım. Şunlar gitti. Yukarıda 4a kaldı. Aşağıda a kare eksi 4 kaldı. O da kime eşitmiş? A bölü 3'e. Buradan a'lar da gider. 4 kere 3 12 eşit. Evet. Buradan 1 ile çarptım. A kare eksi 4. Gel buraya yavrucuğum. 16 eşit a kare. A bir uzunluk olduğu için negatif olamaz. A'mız 4 çıktı. Demek ki A dediğimiz şeyi bu bağlantıyla bulduk. Kaç çıktı A? Uzunluk 4'müş. Şurası 4. Sor sorunu kos kare teta. Şimdi burası 2. Burası 4 değil mi? Pisagor'dan kök 20. Burası 2 kök 5 oldu. Şimdi kos teta 4 bölü bu değil mi? Yani 4 bölü 2 kök 5 kosinüs değil mi? Teta'nınki. O yüzden bu üçgene baktım. 2 teta'yı sorsa bu üçgene bakardım. Bunun karesini sormuş. Al karesini yukarısı 16. Al karesini 4, o da 5. Ne oldu? Şu şununla sadeleşti. 4 bölü 5 bu sorumuzun doğru cevabı oldu. Yani aslında köprü kurduk. Şu üçgenle bu üçgen arasında güzel bir köprü kurduk. Hiç de zor bir soru değildi bence. Gayet rahat çözülebiliyor. Yani bir kosinüste işler biraz değişti. O da zor olduğu için değil, versiyonları çoktu cevabın. Şimdi burada her iki tarafta da tan x'i fazladan görüyorum. Şurada bir tan x parantezini alayım. Burada 1 bölü 1 artı tan x, işim rahatlar. Burada 1 bölü 1 eksi tan x. Fark ettiniz mi? Hocam ne yapacaksınız? Tabii ki payda eşitleyeceğim. Burayı 1 eksi tan x ile. Burayı 1 artı tan x ile. Ne oldu? Dışarıda beni bir tan x bekliyor. Burada da 1 artı tan x artı 1 eksi tan x bölü 2 kare farkı 1 eksi tan kare x. Tan x'ler gitti. Ne kaldı dışarıda? Tan x. Burada da 1 1 daha ne oldu? 2 oldu. Çarpı çünkü bu. Bölü 1 eksi tan kare x. Allah'ım 2 kere tan x, 2 tan x bölü bir şeye benzedi bu. Formülün ta kendisi yarım açı formülü oldu. Yani bu ifade kimin yarım açı formülü? Tan 2x'in açılımı. Bunu soruyordu bana. O zaman cevap ne? Tan 2x. Bu ifadenin en sade hali tan 2x'miş. Çok güzel bir soruydu gerçekten. İyi denk getirdik. Peki getirmişiz. İyi denk getirmişiz. Şimdi alttaki soruya geçelim. Videomuzun son sorusu. Bundan sonra karma testler başlayacak. Son bir konumuz kaldı karma testlerden sonra. Trigonometrik denklemler. Sonra ikinci kitabımıza başlayacağız artık. Yavaş yavaş o da baskı aşamasına girdi. Az kaldı. 2-3 güne baskıya gidecek. Artık logaritma, dizi, limit, türev, integral ve olasılığın bir kısmı var son kitabımızda. Onları konuşmaya başlayacağız denklemler konusundan sonra. Şimdi burada tan x var.
Eksi cot x sevmiyorum seni. Ona 1 bölü tan x. Ya sürekli sevmiyorum diyorum ama tanımadığım için. İnsan tanımadığı birini kolay kolay sevemez zaten. Cot x'i çok tanımıyoruz. Cot x gördüğümüz yere cos bölü sin yazıyoruz. Doğru mu? Peki. Burada da ben 1 bölü tan x yazdım. Ortalık karışmasın. Tanjantla kotanjant birbirinin tersi ya. Burada dursun. Şu payda eşitleyeceğim. Tan kare x eksi 1 bölü tan x eşit 1. Sen de oraya git. Tan kare x eksi 1 eşit tan x. Şöyle dursun. Bakalım neresini kullanacağız. Tan 2x istiyor. Neyi de açalım? 2 tan x bölü evet 1 eksi tan kare x. Aa, bir dakika. Bir dakika. 1 eksi tan kare x değil mi? Burada payda işledim. Tan kare x eksi 1 bölü tan x buraya çarpı gitti. O zaman ben burada çok güzel bir hareket yapacağım. Tan kare x gördüğüm yere bakın burada herhangi birini de yalnız bırakabilirim. Tan x gördüğüm yere de yazabilirim bunu. Veya tan x hazır hazır buradayken şu tan x gördüğüm yere şunu yazayım değil mi? Daha güzel olur. Yazalım. İki tane tan x gördüğüm yere şunu yazıyorum. Tan kare x eksi 1 her türlü aynı cevap çıkacak zaten. Aşağıda da beni bekleyen 1 eksi tan kare x var. Gördünüz mü ne oldu? Şu arkadaşla bu arkadaş birbirinin eksilisi. Biri a eksi b, biri 1 eksi a. Birbirinin zıttı. Yani buradan eksi 1 kaldı. 2 de çarpım durumunda doğru cevap eksi 2 oldu. Gayet şık bir soruymuş. Cot x yerine 1 bölü tan x yazarak bu soruyu da böylelikle atlatmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.